Eski Dünya kanalından herkese merhabalar. Ben Enes ve bugün sizlere Merry ve Pippin'i anlatacağım. Kim Kimin'in serimizin yeni, yeni bir bölümü olacak arkadaşlar. Yine video geç geldi. Bunun nedeni yine sınavlar ve yani sınavlara yaklaştık. 10-15 gün kaldı. İşte benim sınavlarım için. Bir de idmanlarım başladı. Ben bildiğiniz gibi futbol oynuyorum. İdmanlar falan başladı. O yüzden ama geldi yani. Çok da durmak istemiyorum. Hemen hemen videoya geçeyim. Merry ve Pippin kim? Merry ve Pippin bir Sam ve Frodo, Bilbo gibi Hobbit. Çok çok önemli Hobbitlerden bir tanesi. Isengard'ı yıktıran, yani Isengard'ı artık bir şekilde Entlere söyleyip yalvarıp şey yapıp Entler de onlara yardım edip Isengard'ı yıkmışlardı. Merry ve Pippin Hobbit köyünde hep böyle yaramazlık, şımarıklık ve çok da açgözlü biriler doğrusu. Yani Isengard ele geçirdikten sonra direkt Pipo denilen şeyin böyle tatlısı, ekşisi falan oluyor galiba. Onların işte onları hep içmişlerdi, yemişlerdi. Bir şeyler daha vardı. Isengard'ın böyle bir bölüm vardı. Yedikten sonra yendikten sonra Isengard ele geçirdikten sonra orada bir şeyler böyle piposuna işte bir şey koyup onlar galiba en iyisi pipoların tad olarak. Onları hep yemişlerdi ve bildiğimiz gibi Sam ve Frodo daha yeni yolculuğa çıkarken daha birinci film. İlk 10 dakika falan galiba. O sıra Merry ve Pippin de bir tane Hobbit'in tarlasına girip havuç falan almışlar. Pırasa işte öyle bitkiler almışlar. Onları yiyor ve arkadan da koşarken de amca işte nereye gittiniz falan filan işte öyle kızıyordu onlara, böyle bağırıyordu. Merry ve Pippin kaçarken de Sam ve Frodo'yu yakalıyorlardı. Nereye gidiyorsunuz, biz de geliyoruz falan diye öyle onların peşine takıldılar. Doğrusu onlar daha hiçbir şey bilmeden arkadaşlarının yanına giden çok cesaretli biriler. Hele ki şeyde daha meclis yani toplandığında Yüzük Kardeşliği toplanmak üzereyken işte Elrond diyor ya sizin şeyiniz Yüzük Kardeşliği olacaktan bir iki şey önce işte hemen hemen atlıyorlar Merry ve Pippin. Ben de geliyorum, ben de geliyorum diye. Sonra Pippin diyor işte nereye gidiyoruz mesela. Ama yine de gidiyorlar yani ne olursa olsun çok çok cesaretli şeyler, hobbitler. Bazı hobbitler gerçekten de böyle birazcık da uykucu, tembel ama bazıları ise gerçekten de Sam, Frodo, Bilbo, Merry ve Pippin. Bunlar çok önemli hobbitlerdir. Ve çok cesaretlilerdir. Bir hobbite göre bu çok çok farklı bir şey.
Merry ve Pippin hele ki Aragorn ve Gandalf, işte Aragorn, Legolas ve Gimli de onları arıyordu. Ama onları orklar kaçırmıştı doğrusu. Yine hiç korkmadan orklara taş maş her şey atmışlardı. Yani o Boromir'e o ok attıktan sonra Isengard'ın bir tane komutanı, o aklıma gelmedi şimdi. Ok attıktan sonra onlar hep saldırmışlar. Kaç kişi olursa olsun. Yine de cesaretlilerdi. Ben bunu bayağı sevdim. Benim Merry ve Pippin çok çok iyi bir arkadaştı. Ve neredeyse ikizler galiba, kardeş bile olabilirler. Bunu tam bilmiyorum. Olabilir. Bir dahaki videoda araştırır size söylerim. Ve şöyle bir şey var. Ayrıldıklarında da çok çok üzülmüştü. Ben en çok ikisinden arasına ben Pippin'i daha çok seviyorum. Daha böyle şakacı, daha da böyle güler şeyli. Bence ben Pippin'i daha çok seviyorum. Bana daha iyi geliyor. Ama Merry de tabii ki de iyi biri. Ve Merry gerçekten de korkusu ve Rohirrim atlarına katılmıştı. İzinsiz olarak. Hatta şey de vardı. Rohirrim'in genç hanımı denilen biri vardı. Eowyn. Evet. Onunla birlikte beraber katılmışlardı Rohirrim'e. Ve oradan hani Minas Tirith burası. Şöyle. Burada orklar var. Hemen girecekler. Ama Rohirrim buradan girip onları içinden geçip öldürüyorlardı. Buna gerçekten Merry ve Eowyn de bayağı katkı sağladı. Pippin ise genelde Gandalf'ı hiç sevmiyordu. Hep onunla tartışıyorlardı. Yani bir şeylere uyum sağlayamıyordu. Pippin yaparken işte Gandalf yapma diyordu. Böyle bir şey de vardı. Evet, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıya koyduğum Instagram linkinden, Eski Dünya Instagram linkinden buraya açıklamadan tıklayıp gidip takip edebilirsiniz. Ben bunları aslında kendi kafama göre yapmıyorum. Bunları işte böyle bir liste çıkartıyorum. Aa, Merry ve Pippin mi olsun? İşte Sam ve Frodo mu olsun? Gandalf Saruman mı olsun diye öyle şey yapıyorum. Şık şık koyuyorum. Siz de onları seçiyorsunuz. Ben de ona göre çekiyorum. Yani ben bunları kendi kafama göre değil. Yani siz orada takip edin. Bir görün. Yani sizin de istediğiniz videoyu çekeyim. Yani o yüzden ben çekmiyorum. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve dediğim gibi Eski Dünya Instagram hesabını da takip etmeyi unutmayın. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.